Şimdiden bir hatıransın. Bulutsa, tozsa, uçarsa. Bütün aşklar parantez alınsın. Rüzgar çanısın, rüzgarın diline dolanırsın. Ne bir şarkısın, ne de dinlerde name aldın. Artık bazı şarkılar kadar yaralısın. Günler izmarit diplerinde biriksin. O zaman mutlaka bir trenle gelirsin. Köpüklerdensin, mavisin, sakinsin. İstesen suyun tenine bitişirsin. Ellerimi bıraktım, artık bunu sana yazsın. İçimde iki yaşlı balık varsa, içimde biri pulsuz iki balık varsa, biri sensen, gelirsen ve yok edersen, bunu yazmak istiyorum sana sonra postalamak istiyorum pulsuz bir zarfla. Hiçbir mektup artık ikna etmiyor beni hayata. Bu kırmızı oyalarla saçlarımda, beyaz bir tülbent gibi kalırsam tenimde, süzemediğim tortularla, gün olur sararırsa sayfalarda, bıraktım ellerimi, sana bunu yazsın. Şimdiden bir hatırasın kırık kalplerle süslü bir sayfaysan, camsan, saydamsan, beni kırarsan, simlerimle sevişirim seninle, o süslü sayfaların üzerinde. İçimde iki mutlu yıl varsa, içimde biri simli iki kadın varsa, sen gelirsen ve yok edersen, bunu yazmak istiyorum sana. Sonra postalamak istiyorum simli bir yılbaşı kartıyla. Hiçbir mektup artık beni ikna etmiyor hayata. Şimdiden bir hatırasın. Açmışsa bir sardunya saksıda, bütün aşklar parantez alınsın. Bıraktım ellerimi. Artık bunu sana yazsın. Mektuplar postaya takılırsa. Ey aşk, sen artık bazı şarkılar kadar yaralısın.